Yuzarsif'in Züleyha'ya direnip karşı çıktığını ve ona itaat etmediğini herkes biliyor.
Efendisinin emrine itaat etmediği için zindana atıldığını anlatmış ama emrin ne olduğunu söylememişti.
Demek bu yüzden zindana atılmış.
Bu iffetli gence aferin. Nedenini bilmiyorum ama her geçen gün ona olan sevgim artıyor.
Şehirden aldığım haberlere göre birçok güzel kadın onun peşinde. Ama o hiçbirine yüz vermemiş.
Tanrılar seni korusun Yuzarsif.
Teşekkür ederim. Ama kendileri korunmaya muhtaç olan düzmece tanrılar kimseyi koruyamaz.
Tapınak kahinleri Amon adına istedikleri her zulmü yapıyorlar. Onlara dur diyen de yok. Amon bunların yaptıklarından habersiz. Kadınları ve kızları kendi zevkleri için zorla mabede götürdüklerini bilmeyen var mı? Amon'un eşe ihtiyacı yok ki.
Haklısınız. Siz niçin zindana atıldınız?
Kızımı kurtarmak için Amon'un eşlerinin tutulduğu eve girdim. Birkaç kahini yaraladım. Beni tutuklayıp buraya getirdiler. Yıllardır zindandayım. Eşimden ve çocuklarımdan bir türlü haber alamıyorum Yuzarsif.
Merak etme. Onlara yardım etmesi için arkadaşım Mimi Sabu'yu göndereceğim.
Hayatın acı ve tatlı olayları, zorlukları bizi daha dirençli ve daha dayanıklı yapar. Bu zorlukların seni alt etmesine izin verme. Zorlukların, sıkıntıların dünyanızı karartmasına izin vermemelisiniz. Birçok insan zindanda olmamasına rağmen duyduğu ıstırap, korku ve endişeden dolayı dünyayı zindandan daha kötü bir yer olarak görür. Zindandan kurtulma umudu tatlı, kurtulamama duygusu da acıdır. Dışarıdaki dünyaya ait arzular da böyledir. Arzu ve isteklerinizi kovaladıkça gölge gibi sizden kaçarlar. Onlara sırt çevirirseniz peşinizden koşarlar. Mumdan bir kayıkla ateşten bir denizi geçmeyin. Zira erir ve siz de yok olursunuz. Topraktan yaratılmış bu fani bedenle de uzun ve uzak arzuların peşinde koşmayın. Ömür biter, beden zayıf düşer ama siz arzularınıza ulaşamazsınız. Baharın ardından sapsarı bir hazan gelir. Her tahta oturanın yerini önünde sonunda yeni biri alır. Şu halde bu dar ve karanlık zindanı aydın ve yaşanılır bir hale getirmek daha iyi değil midir?
Neyle kendini avutuyorsun? Hangi ümitle bu kadar sevinçli ve neşeli kalacaksın sen? He?
İyi bir dost seçin. Yanında gerçek dostu olanın gamdan, sıkıntıdan korkmasına gerek yoktur.
Sen aklını kaçırmışsın. Burası bir zindan ve biz mezarın içindeyiz. Sadece gömülmemişiz. <laughs> Sen bu ölüler diyarına <laughs> kurtuluş ve yaşama sevinci mi getireceksin yoksa? <laughs>
Dinleyin kardeşlerim, tapılmaya değer tek Tanrı Allah'tır. Ölümlü bir sözde Tanrı'ya tapanın ağlayış, kabir ve gömülmekten başka bir nasibi yoktur. Ölümsüz bir Tanrı'ya tapan kimse için zindan köşesiyle bahçe köşesi arasında bir fark yoktur.
Yüzarsif, bunca neşe ve mutluluğun kaynağı olan o Tanrı nasıl bir acaba, bize de anlatır mısın ha?
Bu mutluluğun kaynağı her şeye gücü yeten ve her zaman yanımda olan, beni koruyup kollayan Rabbimdir. Yuzarsif tahtadan, taştan yapılan düzmece tanrılara tapmaz.
Ne oldu? Onu bulabildin mi?
Sanki yer yarılmış da yerin içine girmiş. Her yeri aradım ama en ufak bir izine rastlamadım efendim.
Kimuni'yi tutuklamışlarsa işimiz biter. İnarus ve Apopis yetmiyormuş gibi Kimuni de ortadan kayboldu. Bunlardan biri konuşacak olursa Amon Hutep ya hepimizi yok edecek ya da tapınağın yetkilerini sınırlandıracak.
O kadar da kolay değil. Onlar Ankmahu ve tapınağa ihanet etmenin ciddi sonuçlar doğuracağını biliyor. Amon'a tapanlar sessiz kalmayacaklardır. Kesinlikle kalmayacaklardır.
Bana sorarsanız, Apopis ve Kimuni ya tutuklanmadılar ya da tutuklandılarsa da şimdiye kadar konuşmadılar. Konuşmuş olsaydılar, Amon Hutep ve Potifar kesinlikle harekete geçerdi.
Ümidimizi kaybetmemeliyiz. Aramaya devam edin. Bulursanız haber verin. Yapılması gerekeni sonra konuşuruz. Ayrıca tapınak askerlerini de teyakkuza geçirin. Bir saldırıya uğrarsak kendimizi savunabilelim.
Ne oldu? Niçin o deve kaçıyor?
Bilmiyorum. Ne yaptıysam onu yatıştıramadım. Kervandan kaçtı ve buraya geldi. Ayaklarımda derman kalmadı.
Sen Kenan halkından mısın?
Evet. Nereden bildin?
Giysilerinden. Kenanlılarınki de öyle. Ben onlarla yaşadım.
Hey! Sen burada ne yapıyorsun? Buranın yasak bölge olduğunu bilmiyor musun?
Benim bir suçum yok. Devem bu tarafa doğru kaçtı. Ben de onun peşinden geldim.
Bir an önce burayı terk et.
O benim doğduğum ülkeden. İzin verirseniz onunla biraz konuşmak istiyorum.
Sakıncası yok. Yalnız bir an önce gitmesini söyle.
Kenanlı olduğunu söylemiştin.
Evet. Sen kimsin? Burada ne arıyorsun?
Uzun hikaye. Kenan halkının büyüklerini tanıyor musun acaba?
Evet. Yakup peygamber var. İshak peygamberin oğlu.
Onun meyve dolu 12 dalı olduğunu duymuştum.
Ama bir dalını kopardılar.
Yakup peygamber nasıl? Söyler misin?
Ayrılık acısıyla yanıp duruyor. İnziva içinde kendine hüzünler kulübesi yapmış ve koparılan o dal için yas tutuyor. Sen niçin ağlıyorsun?
Kenan'a, o bağrı yanık ihtiyara gidersen, tutuklu bir gencin ona bir mesaj yolladığını söyle. Ona de ki, özlem ve ayrılığın sıkıntısı sende şiddetlendiği zamanlar, babalarından uzak evlatlar ve aynı zamanda garipler içinde dua et.
Sen kimsin? Adın lakabın nedir?
Beni mazur gör. Söyleme iznim yok. Bak, deven de geldi. Artık senden korkmuyor.
Şaşılacak şey. Peşinden ne kadar da koşmuştum.
Şaşılacak bir şey yok. Bu dünyada herkesin bir görevi ve odaklandığı bir hedefi vardır.
Yani deve beni buraya sürüklemekle mi görevliydi? Neyse beni bekliyorlar. Allah'a ısmarladık.
Güle güle. O Kenan büyüğüne, koparılan dalı için üzülmemesini, sabretmesini ve bir an önce kavuşması için dua etmesini söyle. Allah seni korusun.
İnarus, İnarus, İnarus uyan. Uyan İnarus. İnarus uyan. Rüya mı görüyordun?
Evet. Çok tuhaf bir rüyaydı. Sen niçin uyanıksın?
Ben de rüya görüyordum. Uyanınca senin de rüya gördüğünü fark ettim.
Eğer dışarıda olsaydık, tapınaktaki büyücü ya da rüya tabircilerine giderdik.
Haklısın.
Bilmiyorum ama burada rüya tabir eden bulunur mu acaba?
Yüzarsif mi?
Neden olmasın?
Şimdi vakit çok geç. Yarın sabah. Yarın sabah.
Yüzarsif yarın taş ocağına giderse ne olacak?
Başgardiyan zindanı temizledikleri için yarın mahkumların dinlenebileceğini söyledi.
O zaman ben uyuyorum.
Peygamberliğini ilan etmenin zamanı geldi. Bundan böyle sen Allah'ın emriyle zindandakileri ve Mısır halkını doğru yola ve tek bir Allah'a tapmaya davet etmekle görevlisin. Kuşkusuz bu yolda Allah senin yardımcın olacaktır. Allah senin yardımcın olacaktır. Allah senin yardımcın olacaktır.
Allah seni seçti ve sana rüyaları yorumlama ilmini verdi. Ve daha önce ataların İbrahim ve İshak'a nimetlerini tamamladığı gibi sana ve Yakup soyuna da tamamlayacaktır.
Peygamberliğini ilan etmenin zamanı geldi. Kuşkusuz bu yolda Allah senin yardımcın olacaktır.
<laughs> Ben ve Inarus dün gece tuhaf rüyalar gördük. Rüyalarımızı bize yorumlayabilir misiniz?
Ne gördünüz? Anlatın bakalım.
Ben rüyamda 3 üzüm salkımını bir kadehe sıktığımı ve krala sunduğumu gördüm. Korkunç bir rüyaydı. Çok korkunç bir rüyaydı.
İyi bir rüya değil. Hayırlı bir rüya değil.
Peki sen ne gördün?
Ben başımın üstünde bir sepet dolusu ekmek ve yemek tuttuğumu ve kuşların gelip bu sepetten ekmek ve yemek alarak yükseldiklerini gördüm. Evet, yükseliyorlardı.
Rüyalarınıza ilişkin yapacağım yorum zararınıza da olursa kabul edecek misiniz?
Kabul ederiz.
Olmaz. Her söylediğinizi kabul edemeyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.